İş kazası nedir? İş kazası bildirimi nasıl yapılır? İşçilerin iş yerinde geçirmiş oldukları kazalar iş kazasıdır. İş yerinde arı sokması da bir iş kazasıdır. Ele bir kıymık batması gibi ufak kazalar da iş kazasıdır. Yani işçi çalışırken arı sokması sonucunda hastaneye gidip de çalışırken arı soktu beni şeklinde bir ifade vermesi gibi bir durumda bu iş kazası olarak Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kayıtlarına geçecektir. İşverenlere tavsiyem iş kazası bildirim alanından haftanın 3 gününde pazartesi, çarşamba ve cuma haftanın 3 gününde iş kaza bildirim sisteminden girip ekrana düşen bir iş kazası var mı yok mu kontrol etsinler. Çünkü haftada 3 gün yapılan bu kontrolden dolayı iş kaza bildiriminin süresini de geçirmemiş oluruz. İş kaza bildirimleri işçi iş kazası geçirdikten sonrasındaki 3 gün içerisinde iş kazası bildirim alanından yapılması gerekiyor bu bildirimin. Çarşamba günü iş kazası geçiren bir işçi varsa Perşembe, Cuma, Pazartesi. Bakın cumartesi, pazarı saymadım. Cumartesi, pazar ve resmi tatiller iş kazası bildirim gününden sayılmaz. Dolayısıyla cuma günü iş kazası geçirmiş olsaydı işçi, cuma gününü saymıyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba. Çarşamba günü gece yarısına kadar bu iş kaza bildirimini sistemden girip yapmamız gerekiyor. Süresi içerisinde yapılmayan bir iş kaza bildirimi söz konusuysa, iş yerinde çalışan işçi sayısı üzerinden ve iş yerinin tehlike sınıfı az tehlikeli mi, tehlikeli mi, çok tehlikeli mi, bu üç tehlike sınıfından hangisine giriyorsa buna karşılık gelen idari para cezası oranında 6331 sayılı kanuna göre idari para cezası uygulanacaktır.